Herkese merhaba. Defneli Tariflere hoş geldiniz. Bu hafta hem yapımı çok kolay hem de e, tadı çok güzel bir e, tatlı tarifi vereceğim. Magnolia tarifi. E, malzemelerimi veriyorum. Bir dolu tam yemek kaşığı buğday nişastası, e, bir yemek kaşığı un, bir tane yumurtanın sarısı, e, süslemek için bir kase çilek ve bir adet muz, e, yarım su bardağı şeker. Yine e, içine bisküvisi için ben burçak tercih ettim. İstediğiniz gibi eti cici bebe de koyabilirsiniz. E, bisküvimiz var. Bir paket krem şanti, bir paket vanilya e, ve sütümüz var. Sütü e, yarım litre kullanacağım. Bu verdiğim tarif yarım litre süt için e, olan ölçüler. Yapımına başlayalım. Şekerle yumurta sarısını biraz böyle karıştıracağım. Tam anlamıyla karışmayacak ama çok önemli değil. Hafif şekere yedirmek istiyorum yumurta sarısını. O yüzden. Yarım litre sütümü boşaltacağım. Ocağın altını açmadan biraz şekerle e, sütü karıştıracağım.
Hı hı.
Şimdi ocağımızın altını açıyoruz.
Tamam.
Bir yemek kaşığı unu ekliyorum. Bunu ekledikten sonra bir tepeleme yemek kaşığı buğday nişastası ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırma işlemine koyulaşana kadar devam ediyoruz. Şimdi karışımın içine bir paket vanilyayı ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Magnolia istediğimiz kıvama geldi, koyulaştı. Ocağın altını kapatacağız şimdi. Ee, bu karışım soğuduktan sonra krem şanti ekleyerek mikserle çırpmaya devam edeceğiz. O yüzden beşer dakika ya da onar dakika aralıklarla gelip karışımı e, karıştırmamız gerekiyor. Karışımımızı belli aralıklarla topaklanmaması için karıştırıyoruz. Biraz daha bekleyeceğim soğuması için. Krem şantiyi ondan sonra koyacağım. Pudingimiz soğudu. İstediğimiz kıvama ve şey sıcaklığa geldi. Soğudu daha doğrusu. Hemen şimdi bir paket krem şantimizi alıyoruz. Pudingimizi Ve mikserle karıştırıyoruz. Karıştırma işlemine on beş dakika devam edeceğiz. Ee, kıvamı böyle pürüzsüz bir kıvam alsın diye. Magnolia pudingimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi soğuması için dolapta bir saat kadar bekleteceğiz. Pudingimiz hazır. Bir saat kadar dolapta soğudu. Şimdi süslemek için tabağa alacağım. Şimdi süslemek için bisküvilerimi rondodan geçiriyorum. Toz haline gelecek şekilde rondodan geçirdik. Orta büyüklükteki bir kase alıyoruz. Alt katmana bisküvi koyuyoruz. Üstüne puding koyuyorum. İsterseniz tek meyveyle de yapabilirsiniz. Biz çilekli ve muzlu tercih ediyoruz. Arada meyveler, bisküvi ve tekrardan puding. Üstünü süslemek için de bisküvi kullanacağım. Evet, en son süslemek için Magnolia pudingimiz hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese afiyet olsun.